Hayvan evet. Muslera. Varna. Edin Dzeko. Edin Dzeko abiden geliyor. Edin Dzeko. Nasıl düştüğüne eminim. Onunla birlikte göreceğiz. Fred. Edin yanına pası. Edin Dzeko. Edin Dzeko. Dzeko ve Ben Çınar Okutur. Bugün sizlerle beraber maç oynayacağız. Ve Ruben'e Diens'i aldı. Ve sonra da gol atacak diyecekler. Gol gene. Yine Ünal atıyor. Bu gol sebeplerinden ve Ünal atacak. Bir videonun daha sonuna geldik. Belki bu canlı yayının canlı yayın çekimini varsa arkadaşlar yakında görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Tamam, evet. Bu sonrayla vedalaşalım arkadaşlar. Evet, hoş geldiniz ve sefalar da getirdiniz. Bugün sizlerle beraber futbolla karşınızdayız arkadaşlar. Özel ve Beşiktaş vs Trabzon. Arkadaşlar bugün arkadaşlar Trabzon vs Beşiktaş. Bakalım en iyi kim oynayanlar varsa da arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Lafı fazla uzatmayalım da hemen çifte futbola geçelim. Bu arada arkadaşlar Roblox neden yasaklandıysa Instagram'da gitmemiş olabilir ama Roblox yasaklandı. Bir süre sonra gelmeyecekmiş. Öyle söyleyeceğiz. Onu duyduğunuz, düşündüğünüz, izlediğiniz tüm videolarımı hadi bakalım hemen maçımıza lütfen başlatalım. Ama abone olun ki maçı başlatalım. Evet arkadaşlar, hadi bakalım evet.
Hello everybody and welcome to today's match.
Beşiktaş vs Trabzonspor. Hadi bakalım. Bu maçın sebepleriyle başlıyoruz evet. Evet. Chris Noble ile başlıyoruz. Gedson. Lashica. Lashica gidiyor. Oha, Lashica gidiyor. Ve galiba ne olduğunu eminim. Faul yaptı kesin. Evet. Ondan sonra da faul yaptı. Hadi bakalım. Evet. Çakır kullanacak. Aynen. Ve sonra da Çanak geliyor. Çanak. Yokuşlu. Bardi. Visca. Çanak. Gene Çanak. Musrati.
Immobile. Lasica. Lasica Silva. Oo, gol atacak az kalsın. Kiliçoy. Oo, az kalsın gol atacaktı. Aa, az kalsın gol atacaktı. Hemen işte bitecekti. Laisti. Laitça. Çakır. Maheri Eiro. Musrati. Pedro. Bardi. Masuaku. Beşiktaş daha iyi gidiyor harbiden. Bilmiyorum, inşallah gider. Musrati. Bakalım sonunda ne olacak? Immobile. Immobile. O topu çaldı. Ve sonra da Bardi. Pedro Mondri. Musrati. O top dışarı çıktı. Top dışarı çıktı ve Visca kullanıyor. Madroni. Yokuşlu. Bardi. Bardi gidiyor. Ve yanına o Kılıç Çoy değil miydi? Gesso. Immobile. Immobile. Bardi. Bardi gidiyor ve yanında Daçus var. Bardi. Bardi atacak diyecek ki. Az kalsın gol atıyordu. Trabzon iyi gidiyor galiba. Kesin. Gedson. Gedson yanına Rafa. Immobile. Trescras. Çanak. Çanak Draguş. O topu çaldı. Gol Cholley. Immobile. Rafa. Immobile. Lasici ve Rafa Çanak. Visca. Trabzon gol atamıyorlar. Ya Beşiktaş'ta. Immobile. Vasic çaldı topu. Ve Davuş gönderdi. Yokuşlu. Çanak. Trezgat. Serman. Svensson. Yokuşlu. Hadi bir gol. Çanak. Drahuş. Draş gidiyor. Yemin atacak diyeceğim. Oo! Draş harbiden gol attı. Drahuş. Adı Drahuş'muş. Evet. İlk birinci gol. Ve sıradaki bir. O bu arada maçı bitmiş harbiden. 45 dakika ve 51 saniye. 45 dakika 51 saniye. Maçı araya girecekti ve son anda gol attı.
İyi ki de güzel maçtı. Immobile başlıyor. Aa, maç yarı. Trabzon kazandı. Bakalım bu Trabzon'da iyi gidecek mi? Harbiden gol atmadı da harbiden. Sonrasında iyi gittik. Yokuşlu. Musrafli. Aa, gidiyor GKS. Immobile. Musrai. Al Musrai. Ve Immobile. Immobile gidiyor. Oo! Baştan başladığımız. Yani diyecek ki baştan başladı Immobile gol. Immobile. Beşiktaş çok hızlı ilerliyor harbiden. İlk yarı bittiğinde Beşiktaş şimdiden gol atmıştı.
The goal scorer for Besiktas after 49 minutes is number 17, Ciro Immobile.
İlk yarı bittiğinde Beşiktaş harbiden gol attı. Immobile. Çok güzel bir isim var. Harbiden. En iyi tecrübe bir sebebi. Oo. Ha, güzel olmuş harbiden. İyi. Beşiktaş iyi gidiyor. 49. Çift olan, evet. Rafa. Rafa. Immobile. Gene mi? O gene gol atacaklar harbiden. Aynı şey gibi. Türkiye vs Portekiz. Aynen izledik onu. Harbiden izlemişiz. Yemin ettik harbiden. Immobile gol. İzlediğimiz o videolarda hani hatırlarsınız Türkiye vs Portekiz gol atmıştı. Ve Türkiye kazanmıştı. Immobile. Immobile gol.
The goal scorer for Besiktas after 54 minutes is number 17, Ciro Immobile.
Beşiktaş iyi gidecek harbiden. Harbiden Beşiktaşlılar seviniyor. Oh. Bakalım Fenerbahçe Galatasaray'ı yendiler. Bakalım Fenerbahçe Beşiktaş iyi gider mi? İnşallah harbiden. Bakalım Fenerbahçe mi kazanacak yoksa Beşiktaş mı? Yorumları yazmayı unutmayın. Yokuşlu. Visca. Draguş. O gene gol geliyor. Ay gelmedi gol. O çalı pasına geliyor. Visca. Musrati. Ay Visca. Az kalsın. O az kalsın gol atabilecekti. Son anda. Immobile.
The attendance for this match was 71,649.
Elle tuttu sanki ama neyse. Immobile. Rafa Silva.
Kılıçsoy. Rafa Silva. Immobile. Gol atacak. Atamadı golü. Tamam. Atamadıysa bir daha atacak kesin. Immobile. Immobile harbiden gol atmıştı. Gol. Üçüncü gol. Immobile gol atıyor. Harbiden Immobile gol atacak sürekli. İlk golü, üçüncü golü. Immobile. Beşiktaş çok hızlı ilerliyor harbiden.
The goal scorer for Besiktas after 65 minutes is number 17, Ciro Immobile.
Bakalım Fenerbahçe mi daha kazanacak yoksa Beşiktaşlı mı? Yorumları yazın. Fenerbahçeliyim ben. O yüzden Beşiktaş kazanır. Ya bilmiyorum yani. Fenerbahçe kazanır inşallah. Harbiden Beşiktaşlılar seviniyor. Bence faul ya. Ya dışarı çıktı adam. Immobile dışarı çıktı. Yani göz altına olduysa artık. Dışarı çıkmasa da öyle olabilirdi. Yokuşlu. Rafa Silva. O iyi, iyi hızlı ilerliyor. Aa, tamam. Evet, iyi yaptık, iyi yaptık. Yap Immobile. Rafa Silva. Nerede? Aa, burada. Hadi çal bakalım. Rafa Silva. At bakalım Immobile. Immobile. O iyi, iyi gidiyordu. Çakır. Harbiden. Immobile daha hızlı ilerliyor. Aynı Ünal gibi arkadaşlar. Siz izlemeyenler varsa yorumları izlesinler arkadaşlar. Mutlaka izlemeyi unutmayın. Gabloni, Gabriel, Yokuşlu, Rafa Silva, Çoley, Masuka, Çoley. Aa, Çoley top aldı. Visca. Gole mi atacak? Hayır. Çoley. Ves. Kılıç. Immobile. Rafa Silva. Çanak. Oo, iyi gidiyorlar harbiden. Oo, az kalsın gol atacaktı. Harbiden çok dışarı çıktı. Direkten dönecekti. Gol atacaktı ama top hala dışarı çıktı.
Substitution.
Oo, inanamıyorum. Günok. Abi böyle. Gedson geliyor. Çanak. Aa, gene top dışarı çıktı. Kaçıncı oldu harbiden. Trabzonspor
Substitutions taking place.
top dışarı çıkmıştı. İki oldu bu sefer top dışarı çıkmasına. Bir daha olacak mı?
Kılıçsoy. Çanak. Sivensoy. Oxfis.
There will be 5 minutes added time.
Osic. Çanak. Gene mi gidiyor? Aa, üçüncü top dışarı çıktı. Sadece üç tane top dışarı çıktı. Trabzon ağlıyor bu arada. Harbiden. Bakın son golde gol atabilecek miyiz? Harbiden 90 saniye bile. Bakalım. Mustafa. Immobile. Sivaç. Maç bitti. Sivaç. Barty. Kılıçsoy. Ama topu ha. Maç bitti aynen. Bir kere harbiden maç bitti ama bu sefer de yeni harbiden gol atıyorlardı. İyi oldu harbiden, güzel oldu. Ha vallahi sevindim. Hani Beşiktaş Çılar iyi gol atmıştı. Özellikle de Immobile çok iyi gol atıyor harbiden.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers today.
Immobile daha iyi ya. Harbiden. Üçüncü Immobile 3 tane gol attı harbiden. Aynı Ünal gibi. Aynı Ünal harbiden. Harbiden arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer ki arkadaşlar bu maçı sever devamı gelecek arkadaşlar. Bu maçı sezon finalinde karşımızdayız arkadaşlar. Like atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. O zaman bu başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Finalde bekliyoruz.
Let's go!
Come in, Mr. DJ.